Şöyle tekrardan bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın kaç tanesini de alırsam alayım. Gayet güzel ve yumuşacık olmuş. Bakın gayet güzel. Şimdi bunları ben buzluğa kaldım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Özlem Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Evde hazır yufka yapıyoruz. Çok vaktinizi almadan tarifimize geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine 3 su bardağı unumu aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Şimdi kontrollü bir şekilde suyumu ekleyerek yoğurmaya başlayacağım. Un, tuz, su sadece malzemeler, başka bir malzemesi yok. Çok katı değil, çok da ele yapışan bir hamurda olmayacak şekilde hamurumuzu yoğuracağız. Tezgahımın üzerine biraz un alıp hamurumu toparladım şimdi şöyle. Ve hamurumu tezgahımın üzerine alıp biraz da burada yoğurmaya ve toparlamaya devam edeceğim. Şöyle içe doğru katlayarak hamurumun daha güzel bir kıvam almasını sağlayacağım. 1,5 su bardağı su kullandım. Dediğim gibi suyunu kontrollü bir şekilde ekleyelim. 3 bardak una 1,5 su bardağı su kullandım ama tabi fark edebiliyor. O yüzden kontrollü ekleyelim yine suyumuzu. Bakın hamuru içe doğru katladıkça hamur güzelleşiyor, toparlanıp geliyor. Yufkayı ıslatıp da tekrardan bir yer, eğer yeriniz yoksa sermek için hani böyle müsait, birazcık o yüzden zor oluyor. Ben o yüzden az yapmak istedim. Tekrar istediğimde yine yaparım. Buzluğumda kalmadığında yine yaparım diye düşündüm. Mutfağımız biraz küçük olduğu için çok fazla müsait yerimiz yok. O yüzden ben az yapmayı tercih ettim. İstediğiniz ölçülerde kendinize göre ayarlayıp yapabilirsiniz. Bakın hamurum çok katı değil. Çok fazla elime de yapışmıyor, görüyorsunuz. O şekilde bir hamur yaptım. Şimdi bunları artık parçalara bölmeye başlayacağım. Hamurum şimdi peze almaya başladım. Tepsinizin boyutuna göre yapabilirsiniz. Tepsinizin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Şöyle şöyle. Kamerada büyüklüğü anlaşılıyordur inşallah. Peze yapıyorum şu an hamurumu. Bu aşamada böyle un falan kullanalım. Çünkü elimize yapışıyor.
Hamurlarımı açma işlemine başladım. İlk bir 3 tane açtım. Şu şekilde önce küçük yaptım. Bu kadar yeterli. Böyle biraz daha pratik oluyor, daha hızlı oluyor diye 3 tanesini birlikte açmayı düşünüyorum. Biraz önce bir tane açtığımda öyle o şekilde yaptım. Bu şekilde yeterli. Şimdi üzerine bolca un aldım. Bunu üzerine getiriyorum. Ve yine bunun üzerine un alıp bunu da onun üzerine getirip bu şekilde ileri geri yaparak biraz büyüteceğim. Bu şekilde biraz daha gerçekten hızlı oluyor. Arasına bol un koyarsanız eğer yapışmaz. Bakın gayet güzel bir şekilde. Hatta şöyle arada bir ters düz de yapabilirsiniz. Aşağıdaki küçük kalabiliyor. Bu aşamada yine merdane de kullanabilirsiniz eğer merdane ile daha kolay açarsanız. Ben tepsime ölçtüm. Gayet güzel geldi benim hamurumun boyutları. Siz de tepsinize bir tane açıp ölçebilirsiniz. Ona göre de hamurlarınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi artık tek tek açma işlemine geçiyorum. Şu iki taneyi alacağım. Aşağıdaki bir taneyle devam edeceğim. Üzerine az bir şey un alıyorum. Ve artık normal bir şekilde sarıp kenarlarına basarak açmaya başlıyorum. Hamur açarken her zaman söylüyorum, birazcık böyle hamura gücümüzü kullanmamız gerekiyor ki hamur büyüyebilsin. Bakın gayet güzel bir şekilde hamurumuz açılıyor. Eğer böyle unlu olduğunu anlarsanız bu şekilde yapıp tekrar böyle yaptığımızda unlar hepsi dökülecektir.
Gayet güzel oldu şimdi. Ve artık diğer hamuruma geçeceğim. Bunu alıyorum, diğer hamuruma geçiyorum. Şimdi tekrardan diğer hamuruma geçiyorum. Arasına bol un koyalım ya da arada bir kontrol edebilirsiniz. Çünkü nişasta olmayıp un olduğu için hemen yapışmaya yani müsait. O yüzden ilk o üçünü açarken dikkat edelim. 2 2 de açabilirsiniz. Şimdi bu hamurum da yeterli oldu. Bunu da alıyorum. Diğer hamurumu açmaya geçiyorum şimdi. Ve ben hamurlarımın hepsini bu şekilde açacağım. Zaten 9, 12 tane hamurum çıkmış. Pezem çıkmış yani. 3 bardak undan. Bakın sadece orası yapışacak diye oraya az bir şey un attım. Tamam, bu hamurum da yeterli. Şimdi bunu da alıyorum. Hamurlarımı bu şekilde böyle üst üste koyuyorum. Üzerinde böyle soframın kenarlarıyla bu şekilde örtüyorum kurumaması için. Şimdi yufkalarımızı pişirme işlemine geçtik. Ocağın burası en büyük gözü, burayı açıyorum. Ya burayı ya da burayı daha açacağım. Çünkü birazcık daha ısıyı dağıtacağım. Çevirerek yapacağım. Eğer çevirmek zor olursa bir tanesini daha açabilirsiniz. En büyük tarafı yaktım. Tepsimin biraz ısınmasını bekliyorum. Sonra başlayacağım pişirme işlemine. Şimdi hamurlarımı, yani yufkalarımı pardon, artık tepsimin üzerine sermeye başladım. Şöyle biraz ocağımı kıstım. Çok açıktı, tepsim ısınsın diye yapmıştım. Şimdi ikinci yufkamı da üzerinden atıyorum. Şimdi hamurumu, yufkalarımı çeviriyorum bu şekilde. Çok fazla kızarmasını beklemeden çevirmeniz gerekiyor. Şimdi üzerine tekrar bir tane daha yufkamı alıyorum.
30 saniye kadar bekletip sonra tersini çeviriyorum. Bu şekilde. Bu arada ben şu kısmı da yaktım. O yüzden arada bakın şuralar biraz daha sanki mesela az pişmiş gibi. O yüzden oraları böyle çevirebilirsiniz pişirirken. Bu işlemle böyle bu şekilde ben yufkalarımı pişireceğim. Eğer yufkanın üzerinde fazla olursa biraz alabilirsiniz. Tekrardan yeniden başlayabilirsiniz. Çünkü çevirmek birazcık zorlaşıyor artık çoğaldıkça. Bir de şunu söylemek istiyorum. Tepsi acayip sıcak oluyor. Elinizi yakmamaya dikkat edin. Bakın gayet güzel. Şöyle ara katları falan bu şekilde gayet güzel bir şekilde şu an yufkalarımız pişiyor. Şimdi bu kadar bir 7-8 tane oldu burada yufkam. Bunları alıp bir kenara yine bir bezin arasına koyuyorum ve kalanlara da yine devam edeceğim. Tepsimizin içerisine suyumuzu koyduk. Yufkalarımızı bu şekilde böyle buna batırıyoruz. Ve böyle temiz bezimizin üzerine bu şekilde yufkalarımızı seriyoruz. Şöyle bu şekilde seriyorum. Şimdi bu yufkalarımın üzerine tekrardan temiz bir bez kapatacağım ve bunların suyunun çekmesini sağlayacağım. O kapattığınız temiz bezin üzerinden bir kat daha yufkaları yine tekrar serebilirsiniz. Yarım saat kadar falan böyle yufkalarımı bekleteceğim. Tamamen iyice o bez sularını çeksin diye yarım saat kadar bekleteceğim yufkalarımı. Yufkalarımızı şimdi beklettik. Gayet güzel bir şekilde oldular. Bakın üzerine bir tane daha kapatmıştım. Şöyle. Bakar mısınız? Şöyle gayet güzel. Yumuşacık. Bakın. Çok güzel oldular. Şimdi bunları böyle üst üste topluyorum. Bunlarla gül böreği yapıp onun videosunu da atacağım inşallah.
Şöyle bakın. Sererken üst üste getirmemeye dikkat edelim. Bakın hemen anında yapışmışlar. Çünkü ıslaklığıyla birlikte böyle yapışıyorlar. Üst üste gelmemesine dikkat edelim. Şöyle bakar mısınız nasıl güzel olmuşlar maşallah. Bunları kenara alıp altında bir sıra daha var. Onları da göstereceğim. Bir diğerleri de böyle. Bakın uçlarına gelen kısımları görüyorsunuz. Buralar biraz böyle yapışmış. O yüzden elinizden geldiği kadar üst üste getirmemeye dikkat edin. Şunu alayım. Vaktinizi almayayım çok fazla çünkü orası bayağı yapışmış. Orayı kurtarmam gerekiyor. Şöyle. Yufkalarımız gerçekten güzel oldu. Yapacak olanlara şimdiden bence kolay gelsin. Gayet güzel ve başarılı oldu. Şöyle tekrardan bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın kaç tanesini de alırsam alayım. Gayet güzel ve yumuşacık olmuş. Bakın gayet güzel. Şimdi bunları ben buzluğa kaldırmayacağım aslında. Birazını sigara böreği, birazını beyti yaparak kullanacağım. Ama siz buzluğa kaldıracağınızda şu şekilde böyle koyup üst üste katlaya katlaya sigara böreği diyorum, gül böreği yapacağım. Şimdi sigara böreğini de size sadece videoda göstereceğim nasıl olduğunu görün diye. Bu şekilde videoyu zaten gül böreğini çekeceğim videosunu. Bu şekilde buzdolabı poşetine koyup böyle kaldırabilirsiniz. Gayet güzel oldu. Şimdi bir de sigara böreği kızartıp göstermek istiyorum size. Şöyle sigara böreği saracağım yufkamı. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben direkt dörde kesip yapmak istedim. Uzunluklarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gayet yufkamız güzel, ince olmuş. Isıtmış olduğum yağımın içerisine böreklerimi atıyorum şu an. Böreklerim çok güzel bir şekilde kızardılar. Şöyle tabağıma alıyorum.
Şimdi böreklerimizin çıtırlığını göstermek istiyorum. Daha çok sıcaklar şu an. Ay gerçekten çok sıcak. Bakın. Gayet güzel. Çıtır çıtır böreklerimiz oldu. Bakın. Görüyorsunuz. Gayet bildiğimiz yani resmen marketten aldığımız, yufkacılardan aldığımız hazır yufka gibi oldular. Aşırı sıcak, elim dayanmıyor. Bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomuza beğeni, yorum atabilirsiniz. Emoji dahi olsa koyabilirsiniz. En azından izlendiğinde görürüz hem. Videomuzda sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.